Tarihi çevir, nal sesi, kısrak sesi bunlar. Delmiş Roma'nın kalbini, mızrak gibi Hunlar. Göktürkler, Uygurlar, Oğuzlar, Peçenekler, Türk'ün yüce tarihine bin bir zafer ekler. Atlı süvarilerimiz geliyor. Hücum marşıyla birlikte.
Şey, Kırgız kızı. Kız mıydı o?
Rejiden hücum marşını rica ediyoruz.
Ay çok harika ya.
Hücuma koşuyor. Hücuma koşuyor atlar. Dört nala. Savunun geliyor yiğitler. Ya Allah. Bastığınız yollara. Bismillah.
Sancağı meclisi bir tane erkeğin omuzuna çıktı.
Zafer sizindir. Bismillah.
Kız. Aynı boydaydı. Şu erkeğin omzu üstü tak diye durdu.
Sipahiler alaya.
Aynı o vakit arayıp durdu.
Ertan Erkekoğlu, Hüseyin Gökhan, Rümeysa Baykal, Samet Sayan, İlker Baysal, Ayşe Sude Nemli, Elanur Hamarat, Ömer Faruk Kaygusuz, Samet Baykurt, Talha Sabilge, Göktuğ Elma, Sude Yavuz, Saadet Saraç, Muhammed Akay, Mustafa Erata, Geleneksel Atlı Sporlar Federasyonumuzun akıncıları, yiğitleri, akrobat kardeşlerimiz Fatih Doğan, Şevket Sarıdemir'de geçişlerini tamamladılar.
Sancak açan kadın.